Pis Francis.
Nereye gitti bu çocuk?
Bak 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 bak.
Hayır, ne yapıyorsun anne?
Hobele.
M S L C.
Hobele.
Hello. Yedi bizi Francis.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz franchise'imizde son bölüm kaldı. Yeni güncelleme ne olur gelsin. Şimdi hatırlıyorsam bu gelmişti. İlk iki bölüm izledik.
Evet.
Onları da izlemediyseniz kaçırmayın. İkisi de efsaneydi, efsane.
Çok eğlenceliydi.
Şimdi Fire Up var. <laughs> Ben ne yapacağız çok merak ediyorum arkadaşlar.
Wow.
Sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Ne yapıyor şu an?
Duvara çivi çakıyor.
Aynen. Ay.
Ay, oyuncak düştü.
<laughs> Sinirlendi.
Ya hayır adı yandı.
Hayır. Bu hayvanlara zarar veriyor. Aynı zamanda oyuncaklara da zarar veriyor.
Sen ne biçim insansın?
Ya biz
Onlar bizim oyuncaklarımız diyecektim ama bizim onlar ya.
bilmiyorum, belki de bizim oyuncağımızdı. Bizim oyuncağımız da ateşe atmış olabilir arkadaşlar. Şu an Francis'e çok güzel bir şey yapacağız. Ay canım gitti. Canım canım güzel canım.
Nereye nereye bastı? <laughs> Canım kendi.
Şurada kesin şey vardı. Kapana bastım.
Aa bak, o attığı yer bura değil mi? Girsene içeri.
Neresi?
Buraya çivi çakmıyor muydu?
Aynen buraya atmıştı. Çivi nerede?
Bu duvara mı çarpıyor? Bak bak, evet oraya.
Buraya çakıyordu. Tabure var.
Bak tablo da şeyde kalmış.
Burada kalmış.
Gördün mü?
Francis, biz sana bu odada çok güzel bir oyun oynayacağız. Ama ne oynayacağız şu an bilmiyorum. Bulacağız oyunu. Hemen geziyoruz.
Arayacağız, bulacağız.
Tek tek geziyoruz evin içindekileri.
Çok güzel bir oyun oynayacağız sana ama bilmiyoruz şu an.
Pişman edeceğiz. Pişman seni. Pişman. Bizim
Edeceğimize inancımız yüksek ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
bizim oyuncağımızı sen alır atar mısın? Yine buraya bir girerim. Artık öğrendik ki her bölümde buraya gireceğiz.
Burada bence aynen burada bir şey yok.
Burada da bir oyuncak ayı gibi bir şey var.
Ayıcık. Evet.
Yakıp buraya mı atmış yoksa oyuncak ayıyı?
Seni mikrop.
Pis Francis.
<laughs>
<laughs> Başlarda seni seviyorduk ama oynuyor oynaya sevmemeye başladık Francis.
Yok ya, tipine baksana, kızgın kızgın geziyor.
Senin sevilecek bir tarafın
Evlat olsa sevilmez lan.
Yağ var.
yok. Yağ var.
Kibrit var.
Kibrit var. Dediğin gibi bunları kullanacağız.
Kibrit varsa bir şey yakacağız demek ki.
Ateşi yakacağız ama yağıyla ne yapacağız? Ayağını mı kaydıracağız acaba?
Şömine, şömineyi yakacağız. Ama şömineyi nasıl yakacağız? Odun yok.
Burada bir şey yok. Garaja en son... Aa bir dakika.
Testere var.
Testere de bulduk. Akıllıca kullan diyor arkadaşlar. Francis de hiç böyle ipucu vermiyor. Ne bulursak bulalım akıllıca kullan diyor.
Gerçekten oyun bize çok yardımcı oluyor.
<laughs>
Yani bu kadar yardımcı olma mesela yani.
Francis dışarıda. Bence de <laughs> akıllıca kullan diyor. Zaten söylemese de biz bu gizemi çözeceğiz.
Evet, biz bu işleri çok iyi biliyoruz. Nereden içeriye giriyor?
Tüm bölümlerini yaptık Francis'in ama o dediğin gibi şeyden geliyor.
Francis içeriye giriyor. Garajdan girdi.
Biz sadece garaja bakmadık, dışarıya bakmadık. Şu an üst tarafı da aradık diye biliyorum. Son bir şu odalar kaldı sanırım.
Hep bütün odaya girdik mi? Bütün odalara girdik mi?
Son bu iki oda kaldı. Başka ne lazım?
Hayır.
Başka ne lazım?
Ne vereyim abime?
Hayır.
Kurabiye, kurabiye.
<laughs> Yine kurabiyesi var. Buralarda başka hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bir Francis'e merhaba diyelim. O bizi kovalayınca e, tadımız yerine geliyor. Yani bulabiliyoruz. Bak ne dedim sana?
Aa, nerede, nerede, nerede?
Buradan mı geliyorsun? Hayır bir dakika, nereye gidiyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Huhu.
Nanik. <laughs> Göremedi. Hayır gördü. Daha nerede geliyorsun? Oo, oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaç, kaç, kaç.
Çok yakınımda şu an. Şu an çok yakınımda.
Evet, evet, dibinde, dibinde.
Ben bu kadar yakına girmek istemiyordum.
Ya neredeyse Neredesin?
Tak, tak, Francis, Francis, Francis ne olur ne olur ne olur tamam.
Bizi göreceğim o kadar. Nereye gitti bu çocuk?
<laughs> Francis seni seviyoruz ama alt katı karıştırmamız lazım.
Çok, çok da sevmiyorum.
Bittin oğlum sen.
Hayır yine gördü. Hayır nereden geliyorsun?
Çok çok da sevmiyorum seni Francis.
Nereden geliyorsun? Nerede? Hop yakında. Vallahi çok yakında.
Tam kız, tam kızma ama sevmiyorum seni.
Ben bir bahçeye inebilir miyim? Odun bulmam lazım.
Evet, bahçeye inmemiz lazım. Geliyor ama çok hızlı geliyor.
Hala peşimizde. Hala şurası açık değil mi?
O bizi görüyor. Kapat kapat kapat.
Şurası açık değil mi? Çarpmadan gitmem lazım.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Obeley!
Evet.
Francis hala geliyor.
Aa, balkon bura.
Merdivenden.
At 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 at.
Merdivenden.
Ya yine artık. Uy.
Francis peşimizi bırakmadı.
Boğazım ağrıdı bağıracağım diye.
<laughs> Bizim şimdi bir odun bulmamız lazım arkadaşlar. Burada ne var?
Evet, nereden bulacağız? Aa, çaydanlığı falan var.
Çekiç var. Bu çekici aslında elimize alalım. Şu an elimizde yer yok ama bir yerleri açmak için kullanabiliriz. Ha, burada da levye var.
Ne yapacağız ya?
Ben şuraya bakmak istiyorum.
Levye var, çekiç var.
Burada bir şey bulabileceğiz mi?
Aa evet, Ardiye gibi bir yerde değil mi burası? Küçük oda.
Odun bulduk.
Odun bulduk.
Odun patlıyor.
Ve kes kesilmiş odun.
Parlıyor. <laughs> Biz testereyle neyi kullanacağız ama odunu keseceğiz diye düşünmüştüm ben.
Evet ya, testereyi ne yapacağız biz?
Biz ne yapalım biliyor musun? Bence bu odunu gidip bırakalım. Elimiz boşalsın.
Ama bu odun kibritle direkt yanmaz ki.
Bir şey mi dökmemiz lazım? Hayır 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 hayır.
Ya biz piknik yaparken genelde kağıt sıkıştırıyoruz.
Aldım. Odun dışarı gitti.
Odun dışarı mı gitti?
Da aldım, dışarıdan aldım, kapının dışında.
Aa! <laughs>
<laughs> Şu an gezmediğim hiçbir yer kalmadı. Burada sadece levye var. Levyeyi kullanacağımızı düşünmüyorum.
Ya biz şey yapardık, yerlerdik böyle piknikte falan.
<laughs> Yelpaze mi bulalım, ne bulalım?
Yelpaze falan yokmuş. Şöyle bir şey sıkış sıkış. Aa, Francis.
Hayır Francis burada. Bak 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 bak. Hobele.
Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay, yakalama yakalama yakalama. Buraya girdik mi?
Geliyor, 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 geliyor.
Burada ne var? Burada bir şey. Burada da bir sürü şey var. Yeni bir sürü şey var. Francis geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu? Aa görmedi. Çok güzel. Ne oldu?
Geliyor. Gitti mi?
Bak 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 ne yapacağım. Bak.
Harika. Nannik.
Francis.
Aa, ya tamam, nannik değil.
<laughs> Ben Francis'le eğlenme çok seviyorum.
<laughs>
Enerjim bitti. Hemen enerji. Hemen enerji. Hemen enerji.
Hayır, sakın bitmesin.
Kovalıyor mu?
Geliyor mu?
Tam enerji doldurdum. O dışarıya çıktı.
Korktum ya, dışarıya çıkmış.
Şimdi gidip odunu koyalım.
Tamam, odunu odamıza yerleştirelim bir arkadaşlar.
O kibriti ne yapacağız bilmiyorum.
Kibrit üstüne çak.
Kibriti ya çaksak da yanmıyor.
Kibriti çak, hayallerim yansın.
Bak yanmıyor. Buna benzin gibi bir şey bulmamız lazım arkadaşlar.
Aa, ben biraz önce şeyde garajda gördüm benzin lazımsa.
Benzin mi gördün? Çok güzel. Hemen garaja gidelim.
Şey kutusunu gördüm. Var mı bilmiyorum.
Benzin kutusunu.
Nerede garaj?
Buradan mı gidiyorduk? Buradan gitmiyorduk.
Hayır. Şuradan mı? Buradan mı? Oradan mı? Buradan mı?
Francis nerede ya? Francis niye evin içine girmiyor?
Francis girmiyor.
Bak şüpheleniyorum. Dışarıya bizi çekiyor bence bu. Nerede Francis?
Francis niye dışarı çeksin bizi ya?
Malzeme neredeyse bence Francis oraya gidiyor. Burada olabilir mi?
Hey, Missus T, evimde bir bücür var.
<laughs>
Yakalamaya çalışıyorum. Tamam, o iş bende. Hoşça kal.
missus T ve bir önceki bölümde şaşkın hırsızlar gelmişti arkadaşlar. Dediğim gibi çok eğlenceli.
Evet.
Imposter olduk, imposter.
Aynen, o bölümü de izleyin mutlaka. Kaçırmayın arkadaşlar.
Burada bir yerde bak Francis'imiz. Neredesin Francis?
Francis'imiz falan kabullenmiyorum. Keli görünüyor.
Francis o tarafa gidiyor. <laughs> Kafasın.
Keli görünüyor. Aa, buraya geliyor.
Tam gel. Biz evin bak gel evin içine götürelim, bu neredeyse oraya götürsün bizi.
Ya!
Yani ipucuna götürsün. Gel Francis, gel Francis.
Nasıl ipucuna götürüyor ya biz şeyden.
Şuradan gireceğiz.
Ya, hayır.
Francis, hayır hayır hayır, enerjim bitti. Hayır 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 hayır, bir dakika. Hayır lütfen enerji alacağım.
Hayır, yedi bizi.
Francis lütfen.
Yedi bizi Francis.
Aa!
Suratı
Ya ben çok kaşındım. Gerçekten bu benim suçum. Ben kaşındım.
Evet, bu senin suçun.
Ben kaşındım. Tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Tekrardan. Bak dışarıda arabası var biliyor musun? Ve burada dediğin gibi benzin nerede gördün?
Şurada şurada şurada.
Ha benzin bulduk.
Oo, otuz sekiz yazıyor arkadaşlar.
<laughs> Ama bunda kablo var ve şey var. E, pense bulduk.
Ee, ne yapacağız bunları?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu bak direkt aşağıda gözüküyor. Benzini buradan alacağız.
Arabadan benzin çekeceğiz.
Aynen, çünkü hortumu gözüküyor, hortumu. Hortumu takabiliyor muyum?
Tak.
Taktım. Benzini de taktım mı?
Al tak tak.
Ha takılmıyor benzin.
Hayır.
Ha takılıyormuş.
Takıldı mı?
Tamam, şu an benzini boşalttık arabadan. Francis artık arabasını kullanamaz. Benzini bizde. <laughs>
Evet, arabayla bir yere.
Aa, gelme Francis, gelme.
Tamam tamam, özür dileriz.
Tamam. Odun neredeydi? Odun dışarıdaydı.
Odun dışarı mı attık?
Aynen.
Hayır, şömineye koymadık mı odunu?
Hayır, yakaladığı için tekrardan başladık.
Ay evet.
Şimdi gidip odunu alacağız arkadaşlar.
Hepsi de, hepsi de, hepsi de bizi bekler.
Hepsi de, hepsi de bizi bekler. <laughs> Şimdi hemen gidip odunları bir bir toplayalım.
<laughs> Canım odunlar. Odunlarımız geliniz.
Odunları aldık. Yapacağımız şey ne? Kibriti alacağız.
Kibriti alacağız, şömineyi yakacağız.
Abi biz testere vardı. Testereyi de bulmadık.
Aa evet.
Testereyi de alacağız.
Ya testereyle ne yapacağız ki? Odunlar kesik.
Hiç bilmiyorum. Bak buraya basmamam lazım. Obeley!
Ee, onu oradan kaldıralım ya. Hep başımıza bela oluyor.
<laughs> Çok güzel. Buradan yağ aldık.
Ya
Kibrit aldık. Bunları ne yapacağız daha? Bunları da bilmiyorum. O odayla alakalı bir şey yapmamız lazım.
yerine koymamız lazım.
O odayla alakalı bir şey yapacağız ama nerede yapacağız bilmiyorum.
Ya Francis gelmeden şömineyi yakalım.
Öyle mi diyorsun? Önce şömineyi yakıyorum ama fark ederse ya.
Evet. Ya evet. Ama elimiz dolu. Başka bir şey alamıyoruz ki.
Benzin dökebiliyor muyum? Benzin döküyorum bak, yakmayacağım ama benzin uçar mı? Bence uçmaz ya, oyun bu. Normalde benzini bir yere dökerseniz arkadaşlar uçar hızlı bir şekilde.
Hayır. <laughs>
Şimdi ben ne bulacağım? Testere bulmuştum. Testere.
Testereyi nereden almıştık?
Buradan almıştım. Testereyi buldum. Başka ne bulacağım ama? Ben üst tarafa hızlıca bir daha bakacağım. Francis dışarıda nasıl olsa. Üst tarafta bir şey bulmuş muyduk?
Ya Francis sakın içeri girme bak şeyleri görecek.
Spor odanda hiçbir şey yok Francis. Sen buraya bir şey koymuyorsun.
Evet, buraya koymuyorsun. Genelde bilgisayar falan burada oluyor.
Burada da yok. Aynen.
Diğer şeyler olmuyor.
Diğer odalarda burada burada da hiçbir şey yok. Ya güzel gidiyor ama başka bir şey bulamadık.
Francis odunların olmadığını anladı.
Enerji enerji bitti.
E, eve eve baktı.
Enerji enerji son enerjimi kullandım, param da bitti biliyor musun? Bir yere takılmamam lazım.
Eve giriyor bence. Baktı odunların olmadığını gördü.
Francis gelme. Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Yapmamız lazım, bu son şansımız. Francis gelme.
Bence artık git ve yak şunu.
Üst katı komple gezdim. Francis nereden giriyor? Francis nereden giriyor?
Ya nereden girdiğini bilmiyorum.
Ön taraftan mı arka taraftan mı? Arka taraftan geliyor.
Aa oturdu.
Hayır. Dinleniyor şu an. Şu an ben burayı yakıyorum bak.
Anlamamış.
Tuhu, alev aldı.
Kibrit çak hayallerim yansın.
<laughs> Şimdi testere.
Aa geliyor.
Testereyle bir yere zarar vermem lazım bence. Hayır Francis gelme. Tabloyu mu keseceğim? Hayır, sanata zarar veremem ama tabloyu kesmeyeceğim.
Hayır. Aa sandalyeyi kes.
Tabure parlıyor. Ha, süper gidiyor. Sanırım sandalyenin üstüne de şey dökeceğim ya. Hayır olmadı.
Üstüne hayır. Yere dök de kaysın.
Tabloya. Tamam yaptık yaptık yaptık. Komşu geliyor diyor. Francis'i görmeden kaçmamız lazım. Ha, burada bir yerde bir şey olmasın.
Aa oradan çıkıyor zannettim var ya.
Hayır Francis burada değil. Burada mı?
Tam arkasından çıktı.
Arkasından çıktık, gördüm.
Çok yakında. Ben bundan nasıl kaçacağım?
Ya hayır, kaçman lazım.
Ben bundan nasıl kaçacağım?
Eve girme sakın.
Hayır.
Ya eve girme sakın dedim.
<laughs> Tam görmedi. Görmedi, görmedi. Üst tarafta hiçbir şey yok. Üst tarafa gidip saklanıyorum.
Şuna baksana nasıl aranıyor sinirli sinirli ya.
Bir de gazeteyi nereden çıkarıyor bilmiyorum ya.
<laughs> Şey vardı ya önceden temizlik için omoyu çıkartan teyze vardı yani.
<laughs> Onun gibi. Tamam, ben burada banyosunda bekliyorum. Biraz keyif yapıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ayağa kayacak.
Aa, ay sandalyeden koyamıyor.
Yağ döktüğümüz yerde ayağa kaydı. <laughs>
Çatıdan bir melek olarak çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> Francis'i iyileştirdik. Artık iyi oldu.
E, evet çok mutlu oldu bence.
<laughs> Ne diyor? O benim oyuncaklarımı aldı, ben de onun mutluluğunu aldım diyor. <laughs>
Hak ettin sen Francis bunu.
Bence de Francis, bunu sen hak ettin gerçekten. Çok güzel bir şakaydı. Devamı da yeni güncelleme gelir gelmez Oyuncu Aile kanalında olacak. Arkadaşlar güzel etkinliğimize devam ediyoruz. Şuraya koyduğumuz emoji yorumlarda iki kere kullanırsanız Oyuncu Aile'nin gerçek bir canı olduğunu, gerçek bir takipçisi olduğunuzu anlayacağız.
Sonuna kadar izleyen canları böylelikle anlamış olacağız arkadaşlar.
Kesinlikle yazmayı, yorumunuzu sonunda eklemeyi unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.